Aha yine Kerem kudurdu. Ne oluyor Kerem?
Otur şuraya ya.
Annem sabahtan beri babanın ömrünü yedin.
Zaten ya çok.
Ne istiyorsun sen şundan?
Oğlum şuraya otur bak.
Bak bak bak.
Otur şuraya.
Ne yapıyorsun Kerem?
Otur.
Eyvah. Oğlum odamı yordun yordun yordun.
Oğlum otur otur.
Bak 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 nereye oturdun? Oturdun mu? Bak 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 ne yapıyorsun?
Oğlum git otur. Otur otur şuraya.
Eyvah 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 eyvah. <laughs> Ne oluyor ya? Adamı yordun valla, bezdirdin sabahtan beri ya.
Ya oğlum otur. Otur.
Ne yapacağım? Yok artık, babanın üzerine su mu dökeceğim?
Otur şuraya oğlum sen bak. Bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Kerem düşersin.
Eyvah Kerem bu gece kafayı yedi, senin ömrünü yedi, seni bezdirdi ya. İnanmıyorum.
Bak şimdi bak kalkar giderim. Sizi bırakırım.
Eyvah.
İkizimi göndereyim mi sana?
Eyvah baban gidecek bak, gitme de gitme de.
He? Göndereyim mi? Bak giderim. Akıllı duracak mısın?
Eyvah Kerem. Baban gidiyor vallahi, kötü ikizin gelirse seni perişan eder.
Dur.
Her yeri yakar yıkar, seni mahveder.
Sen, sen, sen durma, ben gidiyorum şimdi göndereceğim.
Eyvah baban kötü ikizi gönderiyor.
Sen dur.
Gidiyor, gerçekten gidiyor. Nereye?
İkizimi çağıracağım.
Eyvah. Anneciğim baban gitti. Kötü ikizi gelirse ayvayı yedik, ne yapacağız? Saklanacaksın mı? Saklansa bile o seni bulur, seni bezdirir. Vallahi sana vermedik cezalar kalmaz, ceza verir. Seni ağlatır, seni döver. Anneciğim sen rahat durmadın ki. Baban gitti gitti, sen gördün ya, baban bıraktı. İkizi birazdan gelir, kapı çalacak, görürsün bak. İkisi birazdan gelir, senin hayatını mahveder, bize zindan eder, seni ağlatır. Seni ağlatır. Sen görürsün, sen nasıl korkuyordun geçen sefer, ağlıyordun, ne olur babam gelsin babam gelsin diye. Bak görürsün şimdi. Camdan bakalım mı, ikizi geldi mi acaba? Dur bakacağım anneciğim, hiç korkma. Vallahi sen kaşındın. Sen kaşındın. Dur dur dur, ben camdan bakacağım, dur. Dur, saklanmana hiç gerek yok. Bakalım gelmiş mi gerçekten. Yağmur da yağıyor dışarıda, sen dur. Anneciğim bak orada. Yağmur da yağıyor. Geliyor, eve doğru geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Her yer ıslanmış. Eyvah eyvah, yağmur da yağıyor. Vah geliyor, gerçekten zile geliyor. Kerem koş, kapıyı açacağız. Bak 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 nasıl bakıyor bizden, kapıyı aç diyor anne. Kapıyı açsana. Eyvah zile bastı. Geldi, ne yapacağız şimdi biz? Kerem nereye gidiyorsun? Eyvah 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 geliyor. Geliyor Kerem, saklan. Kerem saklan, geliyor.
O Kerem görsün. Yolum da onunla görsün. Nerede o Kerem?
Gitti gitti gitti, ne yapacaksın Kerem'e?
Nasıl?
Nasıl, ne yapıyorsun, sakin ol, ne oluyor?
Çok şımarmış. Nerede o?
Eyvah Kerem yok yok, Kerem falan yok, ne oluyor sana?
Nasıl?
Sakin olsana. Nerede babası, nerede? Eyvah.
Babası beni gönderdi.
Nasıl seni gönderdi?
Çok şımarmış dedi, senin yeğenin gitti ona.
Eyvah terliği aldın, ne yapacaksın çocuğa?
Kerem'i bulacağım.
Eyvah eyvah eyvah. Ya yok yok, gitti gitti, uyudu uyudu. Kerem'e ne yapacaksın? <gasps> Kerem Kerem ah Kerem, yok yok gitti diyorum ya sana.
Sen çocuğu nereye sakladın?
Hiçbir yere saklamadım.
Cezayı sen çekersin.
Eyvah Kerem bana saldıracak. Ne yapıyorsun sen, iyi misin ya?
Çınar yanında mı?
Çınar yatıyor, gitme o odaya.
Ya orada değil, değil, değil.
Nerede? Nerede?
<laughs> Orada ne yapıyorsun? Orada çocuklar yatıyor Murat, onlar yatıyor. Hepsi...
Sen sakladın.
Hayır ben saklamadım, elindeki terliğe bak ya, inanmıyorum ya. Gerçekten bu kötü ikiz ne kadar kötü ya. Gel orada değil ya. Ne yapıyorsun, ne yapacaksın? Çocuk gitti komşuya gitti, komşuya gitti.
Nerede?
Komşuya gitti, komşuya, eyvah. Komşuya gitti, banyoya gitme, bakma orada ne işi var çocuğun gece gece ya. Ya ne işin var senin banyoda? Çıksana bizim banyodan. Hii, çok sinirli ya bu.
Nerede o? Nerede?
Ne yapacaksın, ne yapacaksın çocuğu?
Bak bütün cinleri topladım akşam akşam.
Eyvah çok sinirli, şimşekler çakıyor ya, inanmıyorum, ne oluyor sana?
Nerede?
Eyvah ne oluyor ya, ne biçim insansın?
Nerede o?
Korkutma beni ya, beni de korkutuyorsun. Çocuktan ne istiyorsun küçücük çocuk ya?
İstersen cezayı onun yerine sana vereyim.
Ya ben de saklamadım bir ara, eyvah gözlerinden duman fışkırıyor, çok sinirlisin.
Nerede o? Nerede?
Eyvah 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 eyvah. Ay, Kerem saklan anneciğim, sakın çıkma bak çok sinirli. Şimşekler çakıyor, sinirli sinirli, eyvah eyvah eyvah. Ne yapıyorsun sen, nereden gel, git babası gelsin ya, seni istemiyoruz ya.
Sen nereye sakladın bunu? Nereye? Nasıl? Babası gönderdi beni.
Eyvah babası mı gönderdi? Hayır hayır.
Balkona, ha, kapı açık. Balkona mı çıkardın?
Hayır hayır balkonda değil, balkonda değil. Kerem kaç odaya git, Kerem kaç odaya git, kaç kaç kaç.
Gel buraya.
<laughs>
Sen de ver.
Kaç odaya git, kaç kaç kaç. <laughs> Rahat bıraksana.
Sen cezayı alacaksın. Aç lan.
Eyvah. Bırak bırak çocuğu, rahat bırak, git git git, babasını arayalım gelsin.
Lan aç aç.
Açamadım bir türlü bir kapıyı zaten, beceriksizin önüne gidenisin ya. Eyvah ne yapıyorsun, çocuğu rahat bıraksana.
Aç lan.
Eyvah kapıyı açtı, kapıyı açtı. Kapıyı açtı Kerem, kapıyı açtı. Bak Kerem ben de yardıma geliyorum anneciğim. Ne istiyorsun sen çocuktan?
Buraya gel.
<laughs> Çocuğun ömrünü yedin, gel anneciğim ya, annem anne.
Buraya gel.
Ne istiyorsun sen çocuktan?
Buraya gel.
Git. <laughs> Babanın kötü ikizi anneciğim, ne yapacağız biz şimdi? Çocuğu korkutmasana. Git buradan.
Babası gönderdi babası.
Ne yapacağız? Eyvah kucağıma atladı, kucağıma, gördün mü çocuk ya?
Dedi ki annesi Kerem'e eğitim, eğitimden geçirdi.
Rahat bıraksana. Gece gece çocuğun burnundan getiriyorsun ya. Git artık yeter ya. Aa, ne yapmaya çalışıyorsun? Bak bak hareketlere bak. Ne?
Sen ödevlerini yaptın mı?
Hayır ödevlerini yapmadın, yalan söyleme.
Göster, göster o zaman.
<laughs>
Yapmadın değil mi? Git gel. Çabuk burada bekle. Ödevlerini yap. Ödevlerini yaptın mı?
Evet.
Kalk, kalk bana çay getir. Kalk, kalk, kalk. Baba gelene kadar ben buradayım ha. Kalk.
Eyvah Kerem, biz bununla ne yapacağız ya anneciğim ya? Ne yapacağız biz bununla anneciğim ya? Anneciğim dur dur, niye kapatıyorsun kapıyı ya? Sen ödevini yapmadın, bir de kandırdın mı? Ama sen karşındın. Sen babanın kötü ikizini sen yaptın anneciğim. Babanı sinir ettin, babanın ömrünü yedin. Adam da gitmek zorunda kaldı. Hep senin yüzünden. Babanın kötü ikizi senin yüzünden geldi.
Sen dedin
Eyvah. Eyvah geliyor Kerem. Kerem geliyor.
Çay istedim.
Kerem geliyor. Kerem geliyor. Tamam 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 tamam. Ne istiyorsun?
Nerede? Nerede çaylar?
Tamam sen çay hazırlıyor. Sen çayını hazırlıyor. Eyvah yine çok sinirlendi.
Sizi buraya gönderdim, çay getirin dedim.
<gasps> Şimşekler çıkı çıkı.
Çay, çay, çay.
Eyvah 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 çok sinirli. Aşırı sinirli.
Nerede o?
Gözlerine bak ya. Aman aman aman. Aman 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 aman.
Hani çay?
Çocuğu korkutma sana ya gece gece. Çocuğu çok korkutuyorsun ya.
Hani çay?
Dur dur. Tamam ben, ben getireceğim sana. Sen sakin ol. Sen sakin ol.
Ben gidiyorum.
Tamam git.
Çay gelsin.
Tamam hadi sen git. Eyvah tamam bak Kerem dur gitsin Kerem dur gitsin biz buna çayı getirek anneciğim ya sakin ol. Tamam git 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 git.
Al.
Eyvah şimşekler çakıyor sinirlendiği zaman bu ya. Nasıl bir, bir ikizmiş bu babanın kötü ikizi ya. Anneciğim çayı doldurdum götür götür çok sinirlendi bu ya. Bu babanın kötü ikizi hayatımızı mahvetti ya. Gece gece zindan etti hayatı bize ya. Kerem ona verdikten sonra içerse söyle içine tükürdüm. Hadi hadi götür ver götür ver götür ver hadi.
Getir. Gülme.
Al sana çayı, çocuk eli yanaktı ya. Sen iç hadi çayını iç sen iç.
Şeker nerede?
Şeker koydu karıştırdı dur dur iç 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 iç. Hadi iç afiyet olsun. Oo.
Ben onun içine girdim.
Eyvah.
Sen gel buraya.
<laughs> Çocuk. Ne istiyorsun ya?
Çık buradan. Çık, çık, çık.
Ya çıkmayacağım ne yapıyorsun sen?
Çık, çık, çık.
Bak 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 dursana. Dur dur. Tamam tamam tamam.
Şimdi çıkarsın.
Tamam kapıyı kilitledi git git.
Şimdi, şimdi çıkar. Şimdi çıkar.
Ne biçim kötü ikiz eyvah. Gecemizi mahvetti. Üzerimize kapı kilitliyor. <gasps> Bu da üzerimize kapı kilitledi. Ne yapacağım? Nereye gideceğim ben? Anneciğim çık çık çık. Çık odaya gitti çık. Gel annem gel. Nasıl onu sinirlendirdin? Öfkeden deliye döndü. Şimşekler çaktı.
Ben gelmez.
Yok yok gelmez anneciğim.
Nasıl koyuyor değil mi?
He? Yok yok pusu kurmuyor odada televizyon odasında anneciğim o Çınar. Gel gel gel. Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın yine? Annem bak vallahi çok sinirli zaten. Bir bak gece gece her şeyimizi mahvettin. <laughs> Ne oldu? Bir şey yok.
Kapıyı kıracak onun kafasını kırarım.
<laughs> Yok yok kapıyı kırmaz. Gel annem gel. Gel. Gel gel. Biz bunu bezdiremeyip gö- gönderemiyoruz da ne yapacağız anneciğim ya?
Ay ay soğuk.
Yeter lan.
Eyvah eyvah. Bu sefer de gözünden ateşler fışkırıyor. Sakin ol. Aman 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 ateş fışkırıyor sinirlenince. Şimşekler çakıyor ateş.
O oradan çıkmayacak.
<gasps> Çıkmayacak mı?
Çıkmayacak. Babası gelene kadar çıkmayacak.
Çok sinirli ya. Eyvah. <laughs> Ne biçim ikisin sen git de baban gelsin.
Sen de git.
Ya ben nereye gideceğim? Gidemem bir yere. <laughs> Evimdeyim sen git sen benim evime geldin ya ne iş var bizim evimizde?
Babasını niye gönderdiniz o zaman?
Ya biz göndermedik kendi evde git.
Adamı niye çileden çıkardınız?
<laughs> Ya dursana çıkarmadık çileden adamı falan.
He?